Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mesajlar üzerine, DM'ler üzerine, yorumlar üzerine gelen yoğun istek üzerine, seks üzerine, cinsel arzu, bağlılık üzerine nasıl işleyiş, nasıl ritüel yapabiliriz, nasıl bir bununla alakalı Esma-ül Hüsna'lardan bahsedebiliriz. Bunlardan bahsedeceğim bir video içeriğimiz olacak. Sizden ricam arkadaşlar, bu utanılacak, sakınılacak bir konu değil. Seks yapmak ayıp değil. Seks konuşmak ayıp değil. Yani bunu buradan belli etmek, bunu buradan söylemek, bunu buradan ifade etmek, bununla ilgili bir ritüel çalışması yapmak ayıp değil arkadaşlar. Öncelikle bunu anlamanızı ve bundan utanmamanızı, herhangi bir sorunuzu da sormanızı rica ediyorum sizlerden. Konuya başlamadan önce yine ben teşekkürlerimden bahsetmek istiyorum. Bu kadar talep, bu kadar beğeni, bu kadar yorum, bu kadar arzu istek bildirimi içeren mesajlar, yorumlar beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani burada bir bağ kurduk, burada bir etkileşimimiz oldu. Bana gelen mesajlar beni o kadar mutlu ediyor ki. Zaman içerisinde ben bunu Instagram'dan da paylaşıyorum zaten. Mert Cücü Instagram adresinden de çok fazla aktif olarak devam ediyorum. Bana oradan da ulaşabilirsiniz. Kısa dönem içerisinde de tarot falı bakımı, ritüel, yerinize ritüel yapmam ve kahve falı üzerindeki süreçlerde ödeme kısmında çok fazla bir düşüş sağladım. O yüzden bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz, yardımcı olacağım bu konuda. Ya da 0545 790 11 91 telefon numaramdan da bana ulaşabilirsiniz. Ücretsiz abone olmayı unutmayın, videomu beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum hepinize arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi cinsel konuda seks arzusu olmayan, ilişkinizde problem yaşadığınız kişiler varsa ya da sizi aldattığını düşündüğünüz kişiler varsa, evli olabilirsiniz, sevgiliniz olabilir, nişanlı olabilirsiniz, bilemiyorum ama cinsel bir bağ kuruyorsanız eğer, bu cinsel bağda problem yaşayan arkadaşlar varsa bu yaptıracağım ritüelde, bu Esma-ül Hüsnalarda kesin sonuç alacaksınız. Sadece inanmanızı, bu noktada her videomda söylediğim gibi inanarak enerjinizi göndermenizi gerektiriyor. Gerisi sizde. Bu tutacak, kesin tutacak. Çünkü denemediğim şeyleri ben burada yaptırmıyorum. Bakın bunu defalarca söylemeye devam edeceğim. Ben daha önce denemediğim şeyleri, görüşmesini sağlamadığım, benden daha üst olduğunu düşündüğüm insanlardan fikir alışverişi yapmadan asla video çekmiyorum. Samimiyetime güvendiğinizi, bana inandığınızı biliyorum. Bunu yazdıklarınızdan çok rahat görebiliyorum. O yüzden çok teşekkür ederim. Şimdi yapmamız gereken şey, bu Esma-ül Hüsna, biliyorsunuz ki daha önceki videomda da söyledim. Aslında dua bazı alınarak yapılan Allah'ın isimlerinden birisi ve burada ben bunu ritüele nasıl çevirebilirim araştırarak doğru yolu buldum. Ritüel yaptırma taraftarıyım. Çünkü ben yazıya inanan, yazıyla olabilecek şeylere güvenen birisi olarak sizin de bunu yapmanızı istiyorum. Bir kağıt aldınız. Bir kağıt üzerine 161 defa 161 defa Ya Mani yazıyorsunuz. Ya Mani Esma-i Hüsna'sını yazıyorsunuz. Altta da yazıyor olacağım. Ya Mani Celle Celaluhu, bunları yazıyor olacağım. 161 defa. Kağıtta olsa başka kağıda arkasına fark etmez. 161 defa Ya Mani Celle Celaluhu yazıyorsunuz. Bunu 161 defa alt alta yazdınız. Yani şöyle, şöyle, şöyle de olabilir. Arka kısma da yazabilirsiniz. Fark etmez. Ya Mani Celle Celaluhu. Bunu zaten aşağı kısma yazıyor olacağım. Bunu yazdıktan sonra enerjinizi o kişiye yönlendiriyorsunuz. Size bu anlamda bağlanmasını, aldatıyorsa aldatmamasını, sizinle seks üzerine, cinsel üzerine bir bağ kuramamasındaki sebepleri, sonuçları neyse işte o konuları düşünüyorsunuz. Konunuz, sorununuz neyse fark etmez. Cinsel bağ kuramadığınız, aldatıldığınız, arzulamadığınız, arzulanmadığınız bir ilişki yaşıyorsanız Ya Mani Celle Celaluhu yazıyorsunuz 161 defa ve ona enerjinizi gönderiyorsunuz. Gün içerisinde de yine 161 defa, hiç fark etmez. Ya Mani, Ya Mani, Ya Mani, Ya Mani, Ya Mani diyorsunuz. Mani demek zaten mani olmaktan geliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Mani oluyorsunuz. Bu duruma mani oluyorsunuz. Bunu enerjinizle değiştiriyorsunuz. Kağıdın en altına işte bana cinsel istek duy ya da sana cinsel istek duymak istiyorum. Sizde de olabilir aynı problem çünkü. Beni aldatma, İşte cinsel hayatımız düzelsin gibi şeyler yazıyorsunuz. O kağıdı katlıyorsunuz ve onu saklıyorsunuz. Muhtemelen 21 gün sonra, 21 gün içerisinde daha doğrusu bu olabilecek bir şey. Ama bu 21 gün içerisinde lütfen günde 161 defa ya mani, ya mani, ya mani demenizi istiyorum. Ve enerjinizi göndermenizi istiyorum o kişiye. Bakın burada bir çan var. Ben bunu geçen hafta çalmıştım. Üzerinde seks yazıyor arkadaşlar. Seks kötü bir şey değil. Seks konuşmak kötü bir şey değil. Cinsel arzunuzun olmamasını söylemeniz, ona arzu duymamanız kötü bir şey değil. Onu sevmediğiniz anlamına gelmez. Bu psikolojik ve bedensel bir problem. Ve bunu çözebilirsiniz arkadaşlar. Ben burada ruhen ve psikolojik olarak çözebileceğiniz kısmı anlattım.
Tabii ki bunun sonucunda eğer ki gerçekten yine sonuç alamamaya devam ediyorsanız daha sağlıksal üzerine doktorlarla görüşmenizi tavsiye ederim. Ama bunu inanarak yaparsanız 21 gün sonra cinsel durumlarınızın değişeceğini, 21 gün içerisinde cinsel arzunuzun artacağını, aldatılıyorsanız artık aldatılmayacağınızı gösteren bir Esma-ül Hüsna aslında bu. 161 defa Ya Mani, Ya Mani, Ya Mani 21 gün boyunca bunu söylüyorsunuz. Bir kağıda 161 defa Ya Mani Celle Celaluhu yazıyorsunuz. En altta da beni aldatma, sana istek duymak istiyorum, sen bana istek duy, cinsel hayatımız düzelsin gibi şeyler yazıyorsunuz. Katlıyorsunuz, 21 gün saklıyorsunuz ve 21 gün içerisinde bu çözülecek. Rica ediyorum bununla ilgili bir şey yazarken, sorarken utanmayın, sıkılmayın. Bu kötü bir şey değil. Tekrar altını çiziyorum. Hepimiz bu şekilde dünyaya geldik. Bunu düşünerek hareket edelim. Bu kötü bir şey değil. Herhangi bir yine bunlarla ilgili bir bilgi aktarımınız varsa, sorunuz varsa Mert Cücü Instagram adresinden 0545 790 1191 telefon numaramdan WhatsApp üzerinden yazarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.